Koronavirüse karşı yeni bir silah geliştirildi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi önderliğinde Van Gölü suyu kullanılarak sprey elde edildi. Burundan uygulanan bu spreyin virüsün çoğalmasını engellediği gözlemlendi. İşte herkesi heyecanlandıran o gelişme.
Virüslerin çoğalmasını, virüs sayısını önemli ölçüde azaldığını tespit ettik.
Koronavirüsle mücadelede yeni korunma yöntemi kapıda. Umudun adı Van Gölü suyu.
Van Gölü suyu içerisinde zengin mineraller olan alkali ve hipertonik bir su. Yüksek P H değeri virüsler üzerinde olumsuz etkisi var.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi önderliğinde başlatıldı çalışma. Koronavirüse karşı Van Gölü suyundan sprey geliştirildi.
Van Gölü suyunun bu mineral ve yüksek P H özelliklerini birebir simüle ederek laboratuvar ortamında hazırlayarak sıvıyı bu şekilde, solüsyonu bu şekilde elde ettik.
Çalışmayı yürüten Profesör Doktor Harun Cansız'ın araştırmaları umutları artırdı. Spreyle ilgili ilk sonuçlar olumlu.
altmış hasta üzerine yaptığımız çalışmada ki hastaların otuzuna normal e, rutin tedaviler uygulandı. Diğer otuzuna da rutin tedaviye ilave olarak Van Gölü içerikli spreyden kullandık. İlk üç gün içerisinde Van Gölü spreyi kullandığımız e, hastalarda e, virüs yükünde anlamlı derecede azalma gördük.
Gün içerisinde birkaç kez burnunuza bu spreyi sıktığınızda koronavirüs hücreleri vücudunuzda çoğalmıyor ve bu şekilde bir korunma sağlanıyor.
Virüsün tam bağlanma noktasında, giriş noktasında etki eden viral yükü önemli ölçüde azaltacağını düşündüğümüz bir ürün. Yani içi sıkarak içeriye çekiyor, yani buruna genize gitmesini sağlıyor bu şekilde.
Evet, bir rahatlama geldi mi efendim?
<laughs> Evet, ben zaten normalde de kullanıyorum. Hocalarım daha önce tavsiye ettiği için çok memnunum.
Hem sağlıklı bireyler hem virüse yakalananlar, sprey herkes için temizleyici özellik taşıyor.
Herkesi heyecanlandıran bu sprey kalabalık ortamlara girmeden önce ya da girdikten sonra kullanılabiliyor. Buruna sıkılan sprey viral yükü azaltarak solunum yollarını temizliyor.
Doktor tavsiyesi olursa kullanırız.
Van Gölü suyundan üretildi bu.
Ben zaten e, Vanlıyım, yani Tatvanlıyım, Bitlisliyim ben.
Evet efendim, sizin oralardan bir sprey.
Evet. Yani orası zaten ilaç.
Bunu Cerrahpaşa yaptı ve denendiyse de Cerrahpaşa'ya e, güvenimiz sonsuz.
Cerrahpaşa üretmişse doğrudur. Yani güvenilebilir.
Kesin sonuçlar laboratuvar incelemeleri sonucunda açıklanacak. Etkinliği onaylanırsa Van Gölü suyundan üretilen koronavirüs spreyi tüm dünyanın kullanımına sunulacak.
İnşallah yüzümüzü güldürecek bir ürün olarak e, dünya piyasasına e, sunmayı durumda olacağız.
İnşallah faydalı olur. Faydalı olursa sevinir. Çünkü bu hastalıktan kurtulmak istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.